Çamaşır makinesi çalışıyor.
Tertemiz oldu. Şurada durulanacaklar. Sonra şuraya asılacaklar. Su başında çamaşır yıkamak. Şöyle makineyi arada çalıştırdık dünden beri. Bu şekilde yıkandı bunlar. Şimdi şöyle bastırıyoruz. Suyumuzu açıyoruz. Su gibisi var mı? Şuraya bakın. Su varsa hayat var. Şimdi durulama faslına geçtik. Bu arada deterjanımızı çok özel aldık. Doğaya kesinlikle zarar vermeyen. Buradan ne kadar gideri olsa da denizlere, sulara, toprağa zarar vermeyenden aldık. Öyle söylüyorlar. İnşallah öyledir.
O zaman sana kolay gelsin.
Bitmiyor. Bir dakika. Sadece durulamayla değil. Şimdi böyle bunlar iki kere durulanacak. Bu şekilde buradan alınacak. Şöyle şu şekilde suyu boşaltılarak hepsi alınacak oraya. Aynı burada olduğu gibi. Sonra ben tabii bunları sıktım ama Erdiş Bey tarafından merdaneli makinayla <laughs> şöyle kollarla sıkılıp şuraya asılacak. Tertemiz.